Bu hafta saçımı diğer tarafa taradım. Gördüğünüz üzere kanalda heyecan asla bitmiyor. <laughs> Geçen haftaki videomdan sonra sohbet ettiğim, aslında herhangi bir şey söylemediğim <laughs> videomdan sonra neler oldu aslında biraz ondan size bahsetmek ve oynadığım bir oyunu nihayet kendim oyun oynamaya <laughs> ikna edebildim. Ee, şöyle bir anmak, sizinle birlikte konuşmak istedim. Bildiğiniz gibi geçen hafta bir süredir pek oyun oynayasım gelmediğini, yeni oyunların hepsinin aslında bana biraz sıkıcı geldiğini, özellikle Elden Ring'in D L C'sinden sonra söylemiştim. Bu akım <laughs> hala devam ediyor çünkü bundan seneler önce çıkmış bir oyunun, <laughs> Witcher üçün <laughs> tekrar kollarına düştüm. Şu anda oynadığım tek oyun Cookie Clicker'ı bıraktım maalesef. Bir saatten sonra sıktı artık bir trilyon kurabiyeye ulaşınca saniyede, biliyorum aslında oyun için çok yüksek değil ama bana yetti. Ben saniyede bir trilyon kurabiyeyle memnunum. Witcher üçe döndüm dediğim gibi. <laughs> Bir haftadır böyle arada sırada onu oynuyorum. Aslında bir süredir böyle aklımda vardı, böyle indirip açayım, böyle biraz bir oynayayım, yeni özelliklerine bakayım falan diyordum. Bildiğiniz gibi şöyle bir, bir, bir buçuk sene önce falan oyuna bir update gelmişti. İşte yeni özellikler, yeni grafik özellikleri falan eklenmişti. Zamanında aslında bir e, indirip bakmıştım ama e, o zaman bilgisayarımı böyle toplamanın ortasındaydım yani. O yüzden tam böyle deneyememiştim yani her şeyi. Şimdi böyle hazır oynayacak hiçbir şeyim yokken ve hani donanımı da destekliyorken bir deneyeyim dedim. Ve Witcher üç oynadım bu hafta. Bütün hafta boyunca. Başka hiçbir şey oynamadım maalesef. Ee, sizinle birlikte de işte oyunu biraz anıp nasıl, hala iyi mi? Aslında biraz Red Dead Redemption iki videosu gibi olacak ama bu sefer çok inceleme yapmayacağım. Sadece oyundan biraz bahsedeceğim sizinle birlikte. Ee, oyun hala iyi. <laughs> Bu konuda hiçbir değişiklik yok. Zaten yani aslında bunu Resident Evil dört videomda biraz konuşmuştum. Acaba sektör zirve mi yaptı yıllar önce, tekrar mı ediyoruz her şeyi diye. Ben öyle düşünmediğimi söylemiştim o videoda. Ama böyle eski oyunları oynadıkça, böyle işte Red Dead Redemption'dır, Witcher üçtür falan böyle. Bu oyunları oynadıkça aslında uzun süredir çok da ilerlemediğimizi <laughs> oyun sektörü olarak biraz görmüş oluyorum. Hani bu demek değil ki Witcher üç böyle zirvede, hala ondan iyi oyun yapmadık falan. Witcher üçten iyi oyun çıktı. Ama bazı açılardan da yani gerçekten zamanında yani çok övdük, çok <laughs> abarttık, hatırlarsınız yani. Aslında haklıymışız ve sadece belirli şeylerin heyecanına kapılmamışız. Onu görmüş oldum tekrardan. Ama bazı açılardan da oyun aslında biraz eskimiş ve hani yaşını göstermeye başlamış diyebilirim. Ee, öncelikle oyunun yeni özelliklerinden, spesifik olarak da grafik özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Normalde bu kanalda teknik şeylere çok değinmiyorum ama biraz Senua videosuyla birlikte başlamıştım. Ee, oyun İlk gördüğümde bu bir yıl önce falan fragmanları çıktığında e, yeni nesil güncellemesinin ya bu mu yani falan demiştim. Yani çok bir şey yok gibi gelmişti ama bizzat görünce bu işte Ray Tracing'dir bilmem nedir bu özellikleri böyle oyun içinde görünce <laughs> bu özellikleri oyun içinde görünce yani bizzat deneyimleyince gerçekten ne kadar fark yarattığını anladım. Yani tabii ki de eski halinden çok daha farklı ama oyunun orijinal hali bile yani yanlış hatırlamıyorsam on yıl mı dokuz yıl mı ne geçti oyun çıkalı. Hala inanılmaz gözüküyor. Bu güncellemelerle birlikte de hani bu yıl çıksa bile grafikleri iyi diyebileceğimiz bir halde ki aslında geçen sene çıktı güncelleme dediğim gibi. Böyle olunca oyun çok taze hissettirdi yani böyle bir eski oyun oynuyormuşum gibi bir his almadım. Zaten grafikleri çok rahatsız etmez aslında. Hani ben grafikleri eski diye yani eski oyunları oynamayacak halim yok normalde ama hani grafiklerin iyi olması çok yani ezbere bildiğim bir haritayı tekrardan böyle sanki sıfırdan keşfediyormuş gibi hissetmeme yardımcı oldu. Ee, yeni kamera açısı da ve yeni kontrol özellikleri gelmiş kol için. Ee, onlar da dediğim gibi deneyimi tazelemiş ve sıfırdan oynaması e, güzel bir deneyim yaratmış. Bununla birlikte <laughs> oyunun aslında ana mekaniği olan yani çatışmalar, kılıçla işte girdiğiniz şeyler biraz eskimiş, biraz eskimiş diyebilirim. Zamanında ben çok severek oynadığımı hatırlıyorum. Yani kılıç mekaniklerini çok sevdiğimi, çok eğlenceli bulduğumu hatırlıyorum. Hatta yani belirli bir geliştirmeleri açtıktan sonra, belirli bir seviyeye geldikten sonra o zamanlar en azından böyle en sevdiğim kılıçlı mekaniklerden biri olduğunu hatırlıyorum Witcher üçün. En iyisi değildi o zaman bile ama iyiydi yani. Şu an sebebi ne tam bilmiyorum ama bayağı bir ham hissettirdi açıkçası. Oyunda hani çatışmaya girmekten çok zevk almıyorum ve şu anlamda zevk almıyorum. Hani zorlamıyor beni. Yani çok zor yapamıyorum anlamında değil. Fazla basit ama zorladığı zaman da eğlenceli bir zorluk değil. İşte Elden Ring falan büyük ihtimalle bizi biraz, en azından beni biraz şımarttı ama yani bir zevk alamıyorum. Hani kesiyorum, biçiyorum böyle sanki kılıç ve düşmanların içinden geçiyor gibi hissettiriyor. Artık seslerden midir bilmem ne midir. Yani bilemiyorum artık ama ham demek de yanlış oldu. Hani eğlenceli değil diyeyim. Hani kötü değil, hala kötü değil. Yani hala oturup oynanılıyor. Bazı bosslar hala güzel. Ama hani standart olarak girdiğiniz böyle düşmanlarla falan savaştığınızda çok basit kalan e, bir mekanik olmuş yıllar içinde biraz yaşını göstermeye başlamış. Ama dediğim gibi hala oynanır yani o konuda sıkıntı yok. E, bu sefer bir de farklı olarak ben bu arada şunu da belirteyim. Ben bu oyunu önceden yanlış hatırlamıyorsam iki veya şöyle üç kere oynadım. iki kere bitirdim. Üçüncüde de bayağı bir oynadım ama bitirmemiştim. Oyunu ilk oynadığımda böyle çıktığı sene falan oynamıştım yani çıktığı seneden bir sene sonra falan yanlış hatırlamıyorsam ya da oynamıştım. E, on yirmi saatte bitirdim oyunu. Hatta on üç falandır yani yirmiye yakın bile olmayabilir. <laughs> E, oyunu adam gibi <laughs> oynayan insanlar şu an oha demiştir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu oyun yani on üç saatte bitirilecek bir oyun kesinlikle değil. Ben bunu ikinci oynadığımda fark ettim. İkinci oynadığımda oyunu yüzde izledim. E, Gwent kartları aç. Ben Gwent'i çok sevmiyorum bu arada. Bunu da itiraf edeyim yani. Siz seviyor musunuz bilmem ama bana çok basit bir yani mini, ya basit demeyeyim aslında, bayağı derin bir mini game de yani eğlenceli değil. Ben zaten kart oyunları çok sevmiyorum. E, Gwent questleri hariç, görevleri hariç bütün görevleri yaptım. Haritadaki bütün soru işaretleri bilmem ne falan. Hepsini toplayıp böyle oynamıştım, D L C'ler dahil. Zamanında on yedi lira mı neydi D L C'lerle birlikte oyun. Şu an kaç, yani bakmak bile <laughs> istemiyorum. Neyse. Ee, o şekilde bitirmiştim oyunu. yüz küsür saat sürmüştü diye hatırlıyorum yani. Yani ben zaten aslında o ikinci oynayışımda oyunu böyle yüzde izleyip zorda oynamıştım bir de böyle hani işte o yağları kullanmıştım. Çünkü başka türlü olmuyor zaten. <laughs> İksir kullanmıştım. Bütün böyle master zırhlarını bulup böyle hepsini gel- hepsini değil de yani çoğunluğunu <laughs> geliştirip hani zırhıma falan her şeye önem vererek oyunu olması gerektiği gibi oynayarak oyunu bitirmiştim ve aslında orada ben demiştim tamamdır, Witcher üç gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri demiştim. Sonradan bir tekrar oynamaya çalışmıştım böyle o zamanki o zaman kurduğum bir bilgisayarla böyle ama çok sarmamıştı ilk açtığımda böyle hmm, eskimiş falan demiştim. Ee, bu sefer yine aşağı yukarı aynı oynamışımdır. Bir yirmi otuz saattir falan oynuyorum ve Novigrad'a yeni geldim. İlk oynadığımda on saatte nasıl bitirdim <laughs> hala anlamıyorum ama bitirmişim bir şekilde. Yine zorda oynuyorum tabii, onun da bir etkisi vardır da. O konuya gelmek istedim. Bu oyun aslında gerçekten de gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri mi? Öyle miydi, hala öyle mi? Bu bana sorarsanız aslında çok öznel bir konu. Kesin şöyle bir şey ben demeyi yani doğru bulmuyorum. Witcher üç kesinlikle gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan biri demek bence yanlış. Çünkü herkes için ya yani şöyle bir durum da var. Hiçbir oyuna bunu diyemeyiz <laughs> zaten. Hani her, her oyun sonuçta kimseye hitap, yani hiçbir oyun kimseye hitap etmediği için en iyileri dahil. Yani şu an girip baksak atıyorum Metascore'da en yüksek büyük ihtimalle bir Zelda oyunu falandır, tam bilmiyorum da. Yani herkese hitap etmiyor. Witcher üç de öyle bir oyun ama hani biraz daha bence öznel. Benim için ve çoğu birçok insan için, yani oyuncuların çoğunluğu için çok özel bir deneyimdi zamanında. Şu an oyununda da biraz eskimiş olsa da hala çok iyi bir oyun olduğu kesin. Ve aslında bu oyunu özel kılan niteliklerinin bir yere gitmediğini ve zamanla eskimediğini de söyleyebilirim. Çünkü bu oyunu özel kılan şey hiçbir zaman combat <laughs> mekanikleri değildi. Yani zamanında da değildi. Şu anda değil yani. Bu oyunu bence özel kılan, benim için özel kılan açık dünyasındaki o yan görevlerin çeşitliliğidir. Ya da çeşitliliğinden ziyade kalitesidir ve hikayesidir. Yani şöyle bir durum da var. Bu kitap, bu oyunun <laughs> arkasında kitaplar olduğu için biraz hile yapıyor sayabiliriz ama yani yan, yanlış bilmiyorsam kitaplar e, oyunların hemen öncesinde bitiyor. Yani son kitabın bittiği yerden Witcher bir başlıyor ve iki üç diye devam ediyor. Yani aslında çoğu şey, ya hatta her şey orijinal yazılmış, yani oyun için yazılmış. O yüzden oyunun yazarlığı çok iyi. Bunu zaten zamanında da hep söylemiştik. E, değişmemiş. <laughs> Hala çok iyi. Yazarlığı zaten niye değişsin? Kalitesi hala çok yüksek. Belki o zamanlar küçük olduğum için bana çok kaliteli gelmiştir. Şu an yetişkinken çok kaliteli bulmayabilirim diye düşünmüştüm ama yok yani. Hikayeleri de, diyalogları da, olup biten her şeyde yani çok güzel. Hala çok güzel. Bu konuda bazı eleştiriler yapanlar var, yani çok sığ bulanlar ya da abartıldığı kadar iyi olmadığını düşünenler var. Ee, o insanlar hangi oyunları göstererek Witcher'ın e, anlatım ve diyalogları o kadar iyi değil diyor bilmiyorum. Eğer <laughs> eğer bundan daha da iyi birçok örnek varsa elinizde, tabii daha iyi örnekler var. Benim de elimde var ama yani bu çapta bir oyunda daha iyi örnek ben belki Baldur's Gate diyeceğim ki aslında zaten oyunu oynarken aralarındaki benzerliğin hani görünüş olarak da diyalog yapısı olarak da çok yüksek olduğunu <laughs> fark ettim. Hani ana mekaniklerini çıkarırsanız, yani birisi aksiyon macera, birisi sıra tabanlı R P G, ikisi de R P G. Bunları çıkarırsanız oyunda hani diyaloglardır vesairedir inanılmaz <laughs> benziyor birbirine. Benim için Witcher'ın evreni daha çekici. Witcher'ın atmosferi, karakterleri daha çekici. Baldur's Gate'in o D and D, işte high fantasy. Gerçi Witcher da öyle, hani yüksek fantasy diyeyim. İşte ejderhalar, cüceler, bilmem neler. Hani Game of Thrones low, yani düşük <laughs> fantasy diye geçiyorsa Witcher onu o ikisinin arasında kalır diyeyim. Mesela D and D benim için biraz fazla. Ben o dünyada kendimi kaybedemiyorum. Yani çok fazla fantastik öge olduğu için yani biraz masal gibi geliyor bana. Witcher biraz daha gerçek dünyaya yakın olduğu için ben daha çekici buluyorum ama kalite olarak tabii ikisi de belki hatta Baldur's Gate üç daha iyi bile <laughs> diyebiliriz ama yani onu da şu açıdan sadece diyebilirim. Baldur's Gate üç çok daha uzun ve çok daha yoğun bir oyun. Ona rağmen Witcher üçle yakın kalitede bile olması zaten inanılmaz bir başarı ama nihayetinde yani ben Witcher üçün bu konuda zirvede, zirvede değilse de top üçte beşte olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında aslında biraz ilk konuya geri dönerek söyleyeceğim. Dediğim gibi bu bir inceleme değil. Sadece hani bu hafta Witcher oynadım ve Witcher üç hakkında hani konuşmak istiyordum. E, buradan çıkarak aslında biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Bu yeni grafiklerle, grafik özellikleriyle birlikte gelen görsellerin etkisinden <laughs> bahsetmek istiyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu Ray Tracing furyası bildiğiniz üzere yani son beş on yıldır diyelim bizi bir bırakmıyor <laughs> biliyorsunuz. E, ben hani çok seviyorum Ray Tracing, yani her oy, yani her demeyeyim de Ray Tracing'in bulunduğu neredeyse her oyun gerçekten grafiklerini, görsellerini önemli açıda, önemli oranda etkileyebiliyor ve gerçekten güzel bir görüntü sunuyor. Evet ama bu optimizasyon sıkıntısını biz ne yapacağız? <laughs> Ben bu oyunu işte yirmi otuz saat oynadıysam bunun beş saati ve şaka yapmıyorum <laughs> beş saati tamamen oyunu optimize etmekle geçmiştir. Nihayetinde başardım. Ben zaten bu arada hani oyunlarda aslında böyle ayarlarla oynamayı, bilgisayarım çok iyi kaldırıyorsa bile ayarlarla oynamayı falan çok severim. Böyle neyi indirsem, neyi yükselsem falan vesaire. Yani normal, bu benim hobilerimden biridir aslında ama Bu oyunun Ray Tracing optimizasyonu çok ayrı bir seviyede. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir etkisi, ya etkisi derken yani çok pis kasıyor. Bunu demeye çalışıyorum. Çok pis kasıyor. Tamam, görselleri gerçekten çok etkiliyor. Yani belki videodan fazla belli olmuyordur, bilmiyorum yani. Hani siz yorumlara yazarsınız. F P S'i etkilediği kadar görselleri etkilediğini ben şahsen düşünmüyorum yani. Çünkü başka oyunlara bakıyorum. Çünkü bununla birlikte aslında bir iki oyun daha baktım bu hafta. Bir bilgisayarımda vardı oynamak istediğim. Çok daha etkili bir şekilde e, eklenmiş özellikler var yani, daha optimize. Hani hiçbir oyunda aslında Ray Tracing çok optimize değil maalesef. Ama bu oyunda bir ayrı yani. Ben yarım, <laughs> yarım saattir anlatmaya çalıştığım şey bu. Bu oyunda ayrı bir optimizasyon sıkıntısı var. Bir yandan da şöyle düşünüyorum. C D Projekt Red yani benim gözümde Ray Tracing'in aslında öncüsü gibi bir şey. Cyberpunk'la birlikte zaten hani ilk Ray Tracing olan oyun o değildi tabii ki de. Control, Minecraft falan ondan önce geldi diye hatırlıyorum. Ya da ondan önce ünlendi en azından diyelim. Metro falan da var. Ee, ama Cyberpunk'la yani bu Ray Tracing furyası ben, bana sorarsanız başladı yani. İnsanlar iyice duydu. Ee, iyice değeri arttı. İnsanlar Ray Tracing'im olsun demeye falan başladı. Dolayısıyla yani C D Projekt Red benim gözümde e, bu işin öncüsü. Ama bir yandan da en kötü demeyeceğim <laughs> ama en az optimize <laughs> şekilde e, ekleyen de onlar yani. Çünkü Cyberpunk'ta da ya tabii her oyunda Path Tracing var aslında Cyberpunk'ta. O yüzden biraz etkisi şey F P S olarak çok azaltıyor ama yani bu adamlar hem Ray Tracing'in öncüsü olup yani bu konuda bence hepimiz hemfikir olabiliriz yani. Adamlar Ray Tracing'i yaydı yani. Onlar sayesinde ünlü oldu bu teknoloji bana sorarsanız. Hem böyle olup hem nasıl en kötü optimize, <laughs> optimizasyon başarıyorlar anlamadım. Hani aklıma işte Alan Wake ve Control geliyor. Hani oyunun da aslında optimizasyon kötü diye çok konuşmalar yapılmıştı ama bana sorarsanız oradaki görsel etkiye kıyasla görece yani mantıklı bir F P S düşüşü var. Yani e, yarıya falan düşürüyor F P S'i ama bir yandan da iki katına da çıkarıyor görsel kaliteyi bana sorarsanız. Aynı şekilde Control'de de mesela bayağı bir etkiliyordu ama yani oyunun bir de biraz da hani atmosferindendir, geçtiği yerdendir vesaire Ray Tracing yine çok fark yaratıyordu. Bunun dışında Metro, kim yaptı unuttum şu an <laughs> Metro'yu. E, Control'de Alan Wake Remedy yaptı, onu belirteyim. E, Metro Exodus'un, hatta biliyorsunuz onun yeni nesil versiyonu var böyle tamamen Ray Tracing. Yani Ray Tracing olmadan oynayamıyorsunuz oyunu. Oyunun görselleri de optimizasyonda çok iyi. Zaten onları görünce aslında ben biraz şey diyorum. Ya tamam, Witcher üç yeni nesil sürümü gerçekten çok iyi gözüküyor. Gerçekten çok geliştirmişler. Eski halinden eser, eser yok demeyeyim de eski haline göre çok çok daha iyi gözüküyor. Böyle Metro'yu görünce insan Portal R T X de bana sorarsanız gayet mantıklı bir yani performans sunuyor. Yani <laughs> beklenilir bir performans sunuyor diyeyim. Böyle olunca biraz diyorum Ya bak bu kadar uğraşıyorsunuz, bu kadar teknoloji ekliyorsunuz. Çoğu yeni teknolojinin öncüsü siz oluyorsunuz. Ya atıyorum path tracing, işte yol izleme, e, ışın oluşturma, ray, recon- ray reconstruction. <laughs> Bunların hepsi e, ilk Cyberpunk'ta çıktı. Yani şeyle birlikte, e, C D Projekt Red'le birlikte çıktı. Yani Nvidia'nın böyle en yakın çalıştığı ortaklarından biri. Bunlara çok odaklanıyorsunuz, bunları oyunlarınıza ekliyorsunuz, ne güzel. Biraz da optimize mi etseniz <laughs> acaba diye bir düşünüyorum yani. Yarım saattir bunu demeye çalışıyorum. Aynı şeyi tekrar tekrar söyledim ama söylemeye çalıştığım şey buydu. Videonun yarısı <laughs> Ray Tracing ve performans konuşması oldu ama konuşasım varmış demek ki. Belki bu konu hakkında konuşmaya biraz devam edebilirim. Çünkü bu aralar yani çok şeyim. Biraz Cyberpunk'ta oynadım geçen. <laughs> E, onda da böyle bu teknolojileri deniyorum falan derken böyle e, zaten yani hoşuma giden bir konu. Bu konu hakkında konuşasım varmış. Belki dediğim gibi yenisi gelebilir. Neyse, lafı fazla uzatmadan e, Witcher üç hala güzel. <laughs> Red Dead Redemption iki de hala güzel. Oraya da dönmüşken. E, ama büyük ihtimalle bitirmeyeceğim bu arada. Onu da belirteyim. E, videoyu bitirmeden. Hani oyun yani üç kere dört kere oynayınca insan abi bir saatten sonra özellikle işte o combat'ın da eskimiş olması gerçeği biraz şey yaptı beni. Oynadığım için mutluyum. yirmi otuz saati devirdim yani, gayet de memnunum bu durumda ama e, doydum. Yani hikayeyi zaten biliyorum. Hikayenin sonuna ulaşasım yok. Belki D L C'leri bir girip tekrar oynayabilirim. Onların başlangıç kısımları falan da bayağı iyiydi. E, onun dışında söyleyebileceğim bir şey yok sanırım. Yeni güncelleme çok iyi. Combat eskimiş. Hikayesi hala çok güzel. Oyun hala zirvede. İzlediğiniz için teşekkürler.